İşte ondan sonra diyor peygamber kutlamadı, halifeler kutlamadı, işte Emeviler, ondan sonra Abbasiler diyor kutlamadı. Biz salaklar diyor, salak Türkler diyor. İşte Diyanet diyor, Diyaneti şey diyor. Yok Ragaib kandiliymiş. İşte diyor doğru değil, on gün on bir gün ileriye gidiyor, şey ediyor, bilmem ne anlatıyor. Ben de bunu bu videoda anlattıydım. Eğer on günü bizim e, hani kameri ay olarak, hicri e, takvim olarak e, on gün diyorsan biz de size diyoruz dört senede bir bir gün öne kayıyor. Siz de yanlış kutluyorsunuz mesela. Kutladığınız her, herhangi bir gün varsa yani. Zaten siz e, Türk olduğunuza bile zor yani. Vallahi zor inanıyorum. Çünkü e, salak Türkler diyorsun ya. E, kendini tenzih ediyorsun o zaman. Yani tövbe haşa. E, Türk değilsin ve sanmıyorum da Türk olasın. Yani sen e, ister bunu yanlış anla, ister anlama, ister e, ne bileyim küfür anla. Senin Türklüğünde benim şüphem var. Evet, aynen öyle.